Hop.
Seyran abla, ne yaptın? Getirdin mi soruları?
Önce paraları alayım canım. Okuyun oğlum, okuyun. Sınav sorularını önceden bilmekle sadece okulu bitirirsiniz. Sonra bir bak olamazsınız.
Ya sen okuduğundan oldu Seyran abla. Soruları çalıp satıyorsun. Herkes mutluysa musluk atmaya gerek.
Hadi lan. Bir daha gözüm görmesin sizi. Görmediniz, duymadınız. İkile. Volki.
Kuzen siz tanışıyor muydunuz ya?
Seyran bende para yok. <laughs>
Klasik.
Hı hı. Ben sana bir sürü öğrenci getirsem benim sınavlar bedavaya gelir mi?
Gelir.
Seyran sen ticari bir dehasın. Peki daha çok öğrenci getirsem mezun olma işini halleder miyiz?
Tara.
Artık mezunsun Volki'cim. Hayrını gör.
Daha fazla para kazanmak ister misin desem?
Şahsen bizi de öyle kandırdı hanımefendi.
Merhaba ben Bayram.
Memnun oldum, ben de Seyran.
Aa, <laughs> Bayram'la Seyran. Ne güzel ya.
Kuzen, Seyran açıkça yazan erkeklerden hoşlanmaz.
Nasıl erkeklerden hoşlanır kuzen?
Hiçbir erkekten hoşlanmaz.
Lezbiyen o zaman.
Aa.
Ya siz gerizekalı mısınız? Hadi Volki, ikileyin. Ben hayatımdan memnunum. İkile.
Sen nasıl istiyorsan. Demokrasilerde zorlama olmaz zaten.
Bu mudur yani kuzen?
Bu değildir kuzen.